Feyzacığım ne iyi ettin bizi bir araya getirdin tatlım.
Aslında önümüzdeki hafta buluşacaktık canım. Ama Elmas Hanım yurt dışına çıkıyormuş. Bugünü ona borçluyuz yani.
Ay Elmas Hanımcığım yine mi İtalya?
Sorma şekerim. Aynur ve Naz çok ısrar etti, kıramadım. Tekneyle nehir turuna çıkacağız. Erim her şeyi halletmiş. E, gitmesek olmaz.
Ay şahane. İtalya.
Selim Bey değil mi o?
Yanındakini tanıyor musun?
Hanımlar, ne oluyor öyle aranızda fısır fısır?
Feyzacığım, şu masadaki senin kocan Selim Bey değil mi?
Yanındakini tanıyor musun?
Pelin ona borcun olduğunu söyledi. Kızma. Sadece merak ettiğim için soruyorum.
Evet doğru. Babamın şirkete olan borçları. Bir de Erdinç'e kaçırılmam karşılığında verilen on milyon dolar.
Ödeyebilecek misin peki?
Bunun için çalışıyorum.
Peki Pelin ne olacak? Ben onun hep hayatımızda kalmasından korkuyorum Macit.
Bilmiyorum. Bekleyip göreceğiz.
Selim Bey, sizinle olduğum için kendimi çok mutlu hissediyorum.
Ben de Şahika. Uzun zamandır gerçekten gülümsediğim tek kişisin. Bana unuttuğum birçok şeyi hatırlatıyorsun.
Sizin unuttuğunuz, benimse hiç yaşamadığım. Aa, bu nedir?
Senin için küçük bir hediye.
Çok güzelmiş.
Beğendin mi?
Çok. Ee, rica etsem siz takar mısınız? Feyza Hanım.
Feyza?
İkiniz de rezilsiniz.
Şey ben, biz...
Sen kapa çeneni. Küçük. Bir bileklik. Bu senin fiyatın.
Feyza lütfen.
Sen dua et ki arkadaşlarım burada. Yoksa ikinizi de bu masaya devirmeyi bilirim ben. Selim Demirhan. Bittin sen artık. Bittin.
Ay Selim Bey, çok üzgünüm.
Üzülme. Senin suçun değil.
Sorun yok hanımlar. Hanımefendi şirketimiz için önemli bir firma yetkilisi. Ben de kendisiyle birkaç kere karşılaşmıştım zaten.
Yalan. Aldatılıyor yazık. Selim Bey'den de hiç beklemezdim yani.